Hepinize merhaba arkadaşlar. Hunger Games'in <coughs> pardon arkadaşlar. 3. bölümüyle karşınızdayız. Yine Holiday Resort oynayacağız arkadaşlar. Size ilk önce arkadaşlar yeni skinimi tanıtacağım. Bu skinim biraz kendime uygun olmasa da ben bu skin'i seçtim. Arkadaşlar artık böyle bir skin'i kullanacağım. Şöyle sonra şurada oh shit. Kızım. O da olsun, set de iyidir. Ama hepsi şöyle. En azından bunları alalım arkadaşlar. Bunlar da iyidir. Arkadaşlar bayağıdır yine bir video gelmedi. Çünkü Hunger Games mi çeksem, yeni bir mobil oyun mu çeksem, onu bilemedim. O yüzden gelmedi. Mal kaldı orada arkadaşlar. Ben onu vura vura dur. Şöyle. Mal. Haha. Klim TV lava düştü arkadaşlar. Oo, bayağı varmış. Şuradan şunu da aldıktan sonra biz buralardan hafif hafif uzaklaşalım arkadaşlar. Şurada adam var. Oraya giden. Ama ben oraya değil de ben şuradan gideceğim arkadaşlar. Çünkü hemen arkadaşlar bazı Hunger Games oynayanlar var. Bu Hunger Games oynayanlar hep kaçarak oynuyorlar. Ben kaçarak oynamadığım için durmadan ölüyorum. O yüzden eleman var. Sete bak. No set it's. Bak hemen beni gördü, kaçtı. Gel lan kız. Kız lan gel. Şöyle şunu keselim. Ben map oynadım abi ya. Uf. Uf, hayırdır lan sana. Ölmüyor mu? O chest alacak. Böyle keserler seni bebeğim. Bir taş kılıç çok iyi be. Ha, Lucas Fairy. Fairy. Evet, bir dakika abi. Sanırım bak abi niye almıyorsun?
Burada kaldık arkadaşlar. Al işte. Dur lan dur. Heh. Yemek yiyelim. Fayri takım olalım dedi. Fayri bizden önce uçtu abi. Şurada bir chest var. Nasıl gideceğiz abi? Tabii. Şurada bir yeri var. Ama buradan nasıl geçeceğiz? Ha, kapı varmış. Ama benim şöyle gidip şu chest'i sömürmem lazım. Fortune. Yani bunda bak. Abi niye gidiyor bunlar? Arkadaşlar ya oyunda bazen, yani bazen dediğim %49 veya 51 lag oluyor arkadaşlar. Ben bu lagları hiç sevmiyorum. Aldığım eşyalar pöfrülüyor. Şöyle o şurada bir chest var arkadaşlar. Açar mıyız? Artık şöyle bir kafalık bana yeter. Şöyle altın kafalık. Şöyle gidelim hızlı hızlı. Bu ne be? Parkur gibi map yapmışlar. <clears throat> Bu ne anasını be? Neyse in. Chest almıştık herhalde. Evet aldık. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü eğer like atarsanız. Şurada chest vardı. Biz buraya nereden girdik ya? Uf. Buranın bir çıkış yolu olmalı. Fahri. Şura aynen. Neyse bunu aslında böyle bir değil mi, sahile bakar gibi bir yol var. Bu ne lan, wipe out mı? Kesin almışlar çünkü çok ortada. Oo kek. Dur. O kek alırım bir daha. Şunları koyalım. Kek arkadaşlar lazım. Çünkü ne diyeyim, mesela diyelim bir adamla kapışıyorsunuz. Hemen uzaklaş, çek bir kenara. Çek bir kenara, pastanı ye. Bu ne lan? Abi bunu hangi oyuncu yapmış ya?
Chest. Kesin birazdan. Bir dakika kaldı arkadaşlar deathmatch'e. Bu evi herhalde boşuna yapmışlar. Veya chest'i saklıyorlar abi, bu ne? O bayağı can gitti. Bakın mesela canım gitti. Dur o dolar. Kekimizi boşuna harcamayalım. Ne diyor? Call lift. Oo. Lucas Fairy geldi. Elemanım. Fairy. Fairy kaldı orada. Daha bir yeni mi bir dakika? Lan! Fairy sen bana takım değil miydi? Abi dur. Abi dur. Gel lan gel. Ya bak third person view yapıyor be. Öldük. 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 Öldük abi ya. Of. Ya ölürüz tabii. Abi az önce bana eğilme şeyi yaptı. Takım herhalde. Dedim vurmadım. Neyse arkadaşlar bu kadarlık video yeter. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma like, yorum ve abone olmayı unutmayın.